Arkadaşlar merhaba. TCELL'in 2022 yılı birinci çeyrek finansal sonuçları açıklandı. Bu videoda TCELL'in finansal sonuçlarına ilişkin bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. TCELL son işlem fiyatı 21.64 TL. Halka açıklık oranı şirketin %54 arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi 2 milyar 200 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 2.04. Fiyat kazanç oranı da 10.07. Son açıklanan bilançoda arkadaşlar öz kaynaklar 23 milyar 379 milyon TL oldu. Bir önceki bilançoda öz kaynaklar 22 milyar 562 milyon TL idi. Geçtiğimiz yılda şirketin öz kaynakları birinci çeyrekte 21 milyar 734 milyon TL idi. Yani bir yılda arkadaşlar şirket öz kaynaklarını yaklaşık 1 milyar 600 milyon TL kadar artırmış gözüküyor. Bir bilanço döneminde de şirket öz kaynaklarını yaklaşık 800 milyon TL artırmış arkadaşlar. Net karına baktığımızda çeyreklikte 802 milyon TL net kar açıkladı. Son 7 bilançoya göre arkadaşlar en düşük kar rakamı 802 milyon TL. Daha önceki bilançolarda net karı şirketin daha fazlaydı arkadaşlar. Net satışlarına baktığımızda 10 milyar 365 milyon TL'lik net satış rakamına ulaşmış. Yani şu ana kadar TCELL'in ulaşmış olduğu en iyi çeyrekteki net satış rakamı bu. FAVÖK rakamında 4 milyar 375 milyon TL. FAVÖK rakamı da arkadaşlar şu ana kadar TCELL'in çeyreklikte ulaşmış olduğu en iyi FAVÖK rakamı. Bir önceki bilançoda net satış rakamı 9 milyar 881 milyon TL idi. Bir önceki bilançoya göre net satışlarını yaklaşık 500 milyon TL artırmış. Geçtiğimiz yıl ilk çeyrekte TCELL'in net satış rakamı 7 milyar 613 milyon TL idi arkadaşlar. Yani bir yılda net satışlarını çeyreklik bazda 2,5 milyar TL yaklaşık artırmış gözüküyor. Oyak Yatırım'ın günlük bülteninde TCELL'in finansal sonuçları ile ilgili güzel bilgiler paylaşıldı. Bu bilgileri de sizlere aktarmaya çalışacağım. TCELL oldukça yüksek finansal giderler nedeniyle net kar beklentilerinin altında kaldı. TCELL yıllık %27 düşüşle beklentilerin %10 kadar altında 803 milyon TL net kar açıkladı. Beklenenden daha güçlü operasyonel performansa rağmen 3.1 milyar TL'lik finansal giderler beklentilerin üzerine çıktı ve net karı baskılayan ana unsur oldu. Ciro ise yıllık %36 artarak 10 milyar 400 milyon TL'ye ulaştı. Ciro'daki artışın ana sebepleri grup abonelerindeki yıllık %7 büyüme, dijital hizmetlerdeki güçlü büyüme trendi ve ARPU büyümeleri olmuştur. FAVÖK tarafına baktığımızda ise tahminlerin hafif üzerinde yıllık bazda %31 artışla 4.4 milyar TL'ye ulaştığını görüyoruz. FAVÖK marjı ise yıllık 180 baz puan düşüş ile %42.2 oldu. Konsolide FAVÖK özellikle personel giderlerindeki artıştan olumsuz etkilenmiş olup Yüksek enerji fiyatları radyo giderlerini artırmış ve marjlar üzerinde ek baskı olmuştur. Öte yandan mikroçip sıkıntısı nedeniyle düşük ekipman satışları ise marjları olumlu etkilemiştir. TCELL International tarafında ağırlıklı olarak LifeCell Ukrayna'nın performansı ve kur hareketlerinin etkisiyle 2022 birinci çeyrekte %101 ile güçlü yıllık büyümesini sürdürdü. Şirket 2022 yılı beklentilerini korudu. TCELL 2022 yılında faturalı abone sayısını artırmayı, kurumsal firmalarla işbirliğini hızlandırmayı, TV segmentinde daha da güçlenmeyi, bulut oyun ve oyun yayıncılığı gibi yeni alanlarda atılımları hedefleyerek %30 ciro artışı hedefliyor ve şirketin arkadaşlar 19 milyar TL yaklaşık olarak FAVÖK hedefi mevcutmuş. Şirketin 2022 ve sonrasında gelire dönüşecek 1.4 milyar TL sistem entegrasyon proje birikimi bulunuyor. Son olarak yatırım harcamalarının toplam gelirlere oranının %20 ile %21 seviyesinde olacağı tahmin ediliyormuş arkadaşlar. Ukrayna operasyonları ile ilgili de şunlar açıklanmış. Uluslararası gelirlerin %80'ini ve konsolide hasılatın %8'ini oluşturan Ukrayna operasyonlarında faaliyetlerin seyrine devam ettiği belirtiliyor. LifeCell ağlarında herhangi bir hasar ve kesinti olmadığını, ancak bunların ortalama olarak %10'unun geçici olarak devre dışı kaldığı belirtilmiştir. Ayrıca LifeCell mağazalarının günlük ortalama %45'i ülke çapında açıktır diye de belirtilmiş. Bilanço görünümü sağlıklı. Net borç çeyreklik %17 artarak 21.2 milyar TL'ye yükseldi. Temel olarak mevsimsel geçişler nedeniyle işletme sermayesi ihtiyacında yükselme görüyoruz. Buna bağlı olarak 1 milyar TL seviyesinde zayıf serbest nakit akışı üretimi görüyoruz. 12 aylıkta FAVÖK'ün 1.3 katı kadar net borcu bulunan Turkcell'in bilançosunun sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Endekse paralel getiri önerimizi ve 25 TL hisse başına hedef fiyatımızı koruyoruz. Telekom sektörü özellikle artan maliyetlerin fiyat yansıtmalarının diğer sektörlere kıyasla daha zor olması sebebiyle marj daralması beklenmeye devam ediyor. Sektör hisselerini şu aşamada önermiyoruz ancak uzun vade için ucuz bulmaya devam ediyoruz diye de belirtilmiş arkadaşlar. Ve raporun sonunda da şöyle bir uyarı notu var. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Turkcell'in finansal sonuçları ile ilgili bilgileri sizlerle de paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.